Buralardan hemen giresim var, yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime cart diye diyesim var. Katlanıyoruz malüme açıklarımız kaçıklarımız var.
Yok artık.
Ama engel takımının art diye diyesim var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim.
Al bunu uygun bir yere koy, tamam? Hadi.
Ya nerede kaldınız? Bir de ilk siz gelecektiniz.
Ya anneciğim sahil trafiği. Ozan geldi.
Yok gelmedi Allah'tan yani.
Güzel sürpriz olacak o zaman.
Ay inşallah artık ne kadar olacaksa parti.
Al şunu kardeşim. Arkadaş yanlışlıkla verdim. <laughs> Allah.
Doğum gününde yaşadığım şeye bak. Rezil etti doğum günümü.
İyi misin?
Çok feciydi. Kafamı çarptım, hep ayağıma dolandı. <laughs> Ölüyordum.
Doğum günün kutlu olsun.
Bugün gerçekten benim doğum günümdü.
Biliyorum. Doğum günün kutlu olsun ya.
Sen olsun. Hadi adımı bir şekilde biliyorsun. Buralardaydım ve geçerken gördün diyelim. Doğum günü partimin yanında tekne, arkadaşlarım bana seslenirken adımı da duydun.
Kafana buz koysaydın keşke. Daha iyi misin bari?
Zatürre olmazsam iyiyim.
Neyse, sonra otobüste gözlerini çizdiğim çocuk olman da tesadüf diyelim.
Levent abinin yedek kıyafetleri falan yok muydu? Onlara baksaydın.
Sen nereden biliyorsun bizim kaptanı? Kimsin sen? Nasıl böyle bir anda bittin dibimde?
Kemal ben. Yani otobüste gözlerini çizdiğin çocuk.
Ciddiyim, kimsin?
Tamam yani sen şimdi biraz tedirgin oldun benden. Suya düştüğün peşinden ben atladım haliyle. Sen birazcık kafanı topla istersen. Ben de gideyim.
Ya tamam. Hayatımı kurtardın. Çok sağ ol, gerçekten. Ama yani sen de bana hak ver. Bir ay kadar üzerinde çalıştığım gözlerin sahibiyle denizin dibinde tekrar karşılaşıyorum. Ve sonra hayatıma dair böyle garip detaylar veriyorsun, anladın mı? Canım çok da korkulmayacak gibi değil.
Hayır, demin tahmin ettiğin gibi. Yani geçerken seni gördüm. Doğum günü partim vardı, adın yazıyordu. Hem Levent abiyi tanıyorum. Ya biz buradaki bütün kaptanları tanırız çünkü.
Senin de teknen var.
Ha, teknem yok. Yani ben buradaki bütün teknelere bakıyorum. Böyle zımpara, boyacıyla o tarz şeyler. Bütün gün çalışmıyorum ama yani ara sıra yardım ediyorum işte.
Ama sadece yardımseverlikten değil, değil mi?
Yok, değil.
Sen hiç şaşırmadın. Resmini yaptım diyorum, seni çizdim diyorum ve sen hiç şaşırmıyorsun. Her gün birileri resmini yapmıyor herhalde.
Yok canım.
Ha, biraz daha gizem yapacağım diyorsun. Ama bak şimdiden söyleyeyim, her an sıkılabilirim bu oyundan, haberin olsun.